Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun tanıtımı yapacağım. Bu şey çocuklar için çok eğlenceli bir çarpım tablosu. Şimdi sizlere bu çarpım tablosunu anlatacağım. Evet, şimdi başlayalım. Böyle bir müzeye git geldik. Girdik. Resim müzesi. Evet. Şimdi bizim filimize bakıyoruz. Ne diyor acaba? Başka bir gezegene geldik. Bir ile çarpılan herhangi bir sayı aynı kalır. Evet, şimdi bu küçük koalamız bazı yerlerde zorlanıyor. Bu yüzden bizden birazcık yardım alması gerekiyor. Bu yüzden yardım alması için çarpım tablosu yapıp ona yardım edeceği eşyalarımızı yapmamız lazım. İki kere bir diyor. bir ile çarpılan herhangi bir sayı aynı sayı eder. Yani baştaki sayı neyse ikiyi buraya koyuyoruz. altı. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet. Şimdi bakın eşyasını aldı ve üç, iki, bir atladı. Oduna vuruyor ve bizden bir şey istiyor. İsmini unuttum. Çekiç miydi? Evet.
Bir kere bir, bir. Bir kere dört, dört. Dört, dört, dört. Bir kere dört, bir kere beş, beş. Evet arkadaşlar, ben bunu bitirip geliyorum. Ne? Evet arkadaşlar, şimdi odunumuzu düşürtüp yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, e, şeylerin izini gördük, bir ayak izi gördük. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Sıfır ile çarpılan herhangi bir sayı sıfır olur.
Çünkü sıfır.
Evet, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaki seslerden dolayı çok özür diliyorum arkadaşlar. Bir balona ihtiyacı var. Bu yüzden biz de buna yardımcı edelim. Aa, yanlış yaptım yanlışlıkla. Kafam bir yerlere gitti. Burada da anlatıyor nasıl yapacağımızı. Evet, balon aldı ve uçtu. Arkadaşlar üstte şimdi size bir şey göstereceğim. Üstte gördüğünüz şu şeker ve bu buradaki şekerler buraya gidiyor ve bir şeker kazanıyoruz. Bakın şöyle. Şöyle. Durun, bu olmadı. <laughs> Hemen şöyle bir şeker kazanıyoruz. Şöyle bir şeker. Fakat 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 bu şekeri böyle alamayız. Bir çekici ihtiyacımız var. Şuradaki çekici. üç kere sıfır. dokuz kere sıfır. Aa dur ya, yanlış yaptım. Üf, sıfıra basmayı unuttum yine. Burada da arkadaşlar kalpler var. Durun. Şu durun, rengini bir de değiştireyim ben. Kusura bakmayın bu yüzden. Bu. Şurada e, kalpler var bakın. Benim bir kalbim kırıldı. Yani şöyle bir kalbimiz vardı. Bu kalp kırılıp gidiyor. Yani bunu şey yapmamız lazım. Doğrulatmamız lazım. Şimdi bakıyoruz. Sıfır. Çekiç büyüyor ve vuruyor. Bakın bir tane aldık.
Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber kostüm seçeceğiz. Wow. Wow. Ya param gitsin diye korkuyorum, gidecek diye. Bu da yılbaşına özel, denize özel. Evet. Şu an ben bunu almak istiyorum. Gözlük olarak böyle beş elmaslı, on elmaslı falan filan tüm şeyler var. Şapka olarak böyle bir sürü güzel şapkalar var. Kombin yapabiliriz bu şapkalarla. Çok korkunçlar. Çekiçlerde böyle güzel çekiçler var. Bence çekiç alabiliriz böyle büyük güzel güzel. Şimdi bir tek arkadaşlar ben bir tane e, şu üstü, üstü almak istiyorum. Aldım. Hmm. Hmm. Bunu versem. Ah! Ya hiç beşe yok mu? Aa, çok kötüler bunlar be. Neyse ben ya uf, en güzellerine de on tane on beş tane koyuyorlar. Ben bunu aldım önce. Sonra bunu almak ben bunu almak istiyorum. Ben şunu çok sevdim arkadaşlar. Bu hem ucuz ve hem de güzel. Bunu alsam bir tane kaldığı için ya da arkadaşlar ben yığmaya devam edeyim. Arkadaşlar bakın ne bölümler var. Fakat bunlar paralı. dokuz. Kitap. Elma canavarına geçeceğiz. Bakın ben bir tane canavarla fotoğraf çekildim. Elma canavarı da ne canavarıymış? Bakalım ne canavarıymış? Elma canavarına geçecek. Koca ayakmış bu da. Kedi pot, salyangoz ailesi, kar örümceği, ejdomuz, ejdomuz, mağara ressamı, tek göz kaplan, kavk, vak vak ördek, renk, rengeyi. Evet.
Evet. Üstüm çok güzel. Şimdi buraya geçtik arkadaşlar. Bir çekice ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar. Şimdi on kere altıyı soruyor. Aa, şimdi bunları soruyor arkadaşlar. Bu yüz oluyor. Evet arkadaşlar. on kere sekiz, seksen, kırk, otuz. Yol kırıldı ve çok üzüldü. Arkadaşlar ben bu bölümleri geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet ben sessizce yapacağım. Siz de e, hem videoyu izleyin hem de kanalımıza abone olup like atın. Arkadaşlar e, abone olmayanlar ve like atmayanlar aşağıdan iki tane butona bakacak, basacak ve ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olacak arkadaşlar. Şimdi şekerimizi aldık. Şimdi dinozoru geliyor. Şimdi video fotoğraf çekeceğiz. Telefona ihtiyacı var. kırk sıfır sıfır sekiz sıfır sıfır dokuz sıfır. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzla dinozorumuzu fotoğraf çektik ve çok güzel bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bu ikinci bölüme gelmesi için on hatta beş bin like gelsin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.